Her adımları büyük Türkiye için. Fabrikaların devasa çarklarını döndürmek için. Sokakları, köyleri, şehirleri ve tüm Türkiye'yi aydınlatmak için. Onlar, çevreyi koruyarak doğal kaynakları enerjiye ve elektriğe dönüştüren emeğin ve alın terinin gerçek sahipleri. Onlar, yüreği vatan ve hizmet aşkıyla dolu Türkiye enerji, su ve gaz işçileri. Biz işte o fedakar emekçilerimizin yükselen sesiyiz. Ülkemizin enerjisi için hiçbir zorluktan kaçınmadan çalışan, Türkiye'ye güç katan emekçilerin tek yürek olmuş gücüyüz. 1963'ten günümüze ve geleceğe uzanan enerji, su ve gazın ardındaki kutsal emek dayanışmasının adıyız. Biz Türkiye Enerji, Su ve Gaz İşçileri Sendikası TES-İŞ'iz. Biz TES-İŞ'iz. Termik, hidroelektrik, dönüşüm santralleri ve yenilenebilir enerjide, üretim ve iletim hatlarında, trafo merkezlerinde, su ve doğalgaz hatlarında, bakım arıza bölümlerinde 7 gün 24 saat hiç durmadan çalışan, Türkiye'ye güç, enerji, değer katan emekçilerimizin ortak gücüyüz. Biz TES-İŞ'iz. Türkiye'nin her köşesine yayılan şubelerimiz, kamu ve özel sektördeki iş yerleri ve iş yeri temsilcilerimiz, on binlerce üyemizle enerji, su ve gaz sektörlerinin değişmeyen lider sendikasıyız. Türkiye'nin en büyük işçi konfederasyonu Türk İş'e üye en güçlü sendikalardan biriyiz. Biz TES-İŞ'iz. Türkiye için canını dişine takarak çalışan enerji, su ve gaz işçilerinin hak ve menfaatlerini sonuna kadar savunuruz. Sorunlarını çözeriz. Geleceğe güvenle bakmalarını sağlarız. Daha iyi toplu sözleşme için sıfır kayıt dışı istihdam, en güvenli ve düzgün çalışma koşulları, tam ve adil bir ücret, gerçek ücret üzerinden ödenen sigorta primleri, izinler ve sosyal haklar için üyelerimizin aileleriyle birlikte huzurlu, mutlu ve insan onuruna yakışır bir yaşam sürdürebilmesi için mücadele ederiz. Biz TES-İŞ'iz. Hak ve özgürlükleri sonuna kadar savunmanın, isyan etmeden sesini yükseltmenin, diyalog yoluyla uzlaşmanın temsilcisiyiz. İş yerinde barışın ve verimliliğin teminatıyız.
Gerektiğinde 16 Eylül 2013'te başlayan ve 447 gün süren hak arama mücadelemiz şanlı Yatağan direnişinde olduğu gibi işçimizin, emekçimizin hakkı için hiç çekinmeden meydanlara ineriz. Daha bilinçli üyeler, daha bilgili yöneticiler ve temsilciler, daha etkin bir sendika, daha güçlü bir sendikal mücadele için çalışırız. Kapıları üyelerimize ardına kadar açık olan genel merkezimiz, misafirhanelerimiz ve otellerimizle, seminer, panel, konferanslarımız ve sempozyumlarımızla, mesleki ve teknik eğitim programlarımızla, web sitemiz, dergimiz ve yayınlarımızla üyelerimizin mutluluğu, huzuru, gelişimi için çalışırız. Biz TES-İŞ'iz. Uluslararası alanda Türk enerji, su ve gaz işçilerinin sesiyiz. Üye olduğumuz Avrupa sendikaları ve uluslararası sendikalarda üstlendiğimiz aktif rollerle Türkiye'nin ve Türk emekçilerinin dünya çapındaki temsilcisiyiz. Ve tüm bu mücadelemizde üyelerimiz arasında inanç, düşünce veya başka bir ayrım gözetmeksizin Cumhuriyete ve demokrasiye olan bağlılığımızla onurlu ve saygın bir gelecek için hep birlikte omuz omuza çalışırız. Biz enerji, su ve gaz emekçilerinin buluşma yeri, evi, tek adresiyiz. Durmadan çalışan, büyüyen, birbirini koruyan, kollayan, haklarını ve menfaatlerini savunan, birlikte enerjiden sinerji üreten büyük bir aileyiz. Türkiye Enerji, Su ve Gaz İşçileri Sendikası TES-İŞ. Türkiye'nin dinamosu, Türkiye'nin enerjisi.